Yine bir diğer geometri sorusuyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Bu soruda da şu ABD köşelerindeki açıların ölçüleri toplamı alfaya eşittir diye bir formül var. Ama ona gerek yok. Ona gerek olmadan çözelim. Bu D noktasından AB doğrusuna bir paralel çizdiğimiz zaman hemen şuradan buranın bu açının 40 derece olduğunu görürüz. Aynı mantığı şurada da yaparsak C noktasından da bir paralel çizdiğimizde burası biliyorsunuz ki 90 derece yapar, komşu açıların ölçüleri toplamı bütün açı eşit olduğu için. İç tersten burası 90 derece gelecektir. Aynı şekilde şuradaki iç ters paralellikten iç ters açı buraya gelecektir ve alfa açısının ölçüsü 30 artı 90 dereceden 120 derece olarak bulunacaktır. Bunun değişik çözümleri de yapılabilir.